Bendeniz Profesör Doktor Süleyman Derin, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'de Seyr i Sülûk adlı eserimi tanıtmak istiyorum. Bu eser İbn Acibe adlı Kuzey Afrikalı bir Sufi'nin 8 ciltlik Bahrül Medid adlı eserinden özettir. Önemi şuradan gelmektedir. Kur'an-ı Kerim tasavvufa kaynaklık yapmaktadır. Ama tekke hayatına nasıl bir kaynak olabilir? Bu eserde bir tekkede Kur'an-ı Kerim'e göre nasıl yaşanır? Bunun ölçülerini sizler için ortaya koymaya çalıştım. Kur'an ve sünneti ve tasavvuf ilişkisini görmek isteyen tasavvuf sever, kitap sever kardeşlerimize tavsiye edeceğim önemli bir kitaptır. Hepinize iyi okumalar dilerim.